Komşu. Of, şu komşunun evine bakayım. Hal hatır sormak lazım. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Arabayı da çok iyi park ettim. dört çarpı dörtler açık kalsın ki alem çarpmasın. Zaten bize alıp gideceğiz. Bakayım şu komşu ne yapıyor. Ana benim komşu arabanın içinde mi lan? Komşu senin çocuğun ne yapıyor arabanın içinde ya?
Çocuğum mu?
Vallahi çocuğun ne yapıyor arabanın içinde?
Ne bileyim.
Sen bu deliği nasıl açtın komşu, böyle delik mi olur?
Ya ben bir tane delik açılmış. Ona bakıyordum.
Yapabilir miyiz?
Yani şu anda kış günü yapamayız ama yaz günü olabilir.
Aynen olur.
Sen ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin?
İyi işte, hastalıkla uğraşıyorum.
Ne yapasın?
Aynen. Sen nasılsın? Sen iyi misin?
İyiyim. Sağ ol. Diyorsun yeni araba aldım falan. Öyle.
Hani nerede senin yeni araban? Bu mor olan mı?
Aynen.
Rengini boyatırız, sıkıntı olmaz. İli arabanın motoruna güç taktırırız. Yarış yaparız.
Olur.
Ne?
Sen ne yapıyorsun? Nereye?
E kendi evime gidiyorum. İstersen gel çay kahve içeriz.
Oldu.
Bugün iş nasıl, işin nasıl gitti? Benim işim bayağı kötü gitti.
Vallahi ben bugün araba gittim. Jant falan aldım. Tekerleri değiştirdim.
Dur bir bakayım da niye ilerleyemem lan? Hı. Güzel jant kanka.
Evet.
Aynen ama sen bu arabaya mesela kaç, kaç binde ne kadar aydanılmış yani motor kaç?
Yani motoru bilmiyorum ama araba biraz iyi ya.
Yani iyi gider bu. Bir sene falan gider bu.
Tamam.
Bunlar zaten bu zamanda da pahalı, anlıyorsun bu. Bunun mesela hurdasının parçası bile elli bin T L yapar.
Komşu sende İngiliz anahtarı var mı? Ben e, benim jantları bir sıkacağım da.
Tamam. Ama jantların gerçekten iyi olmuş. Kırmızı mavi güzel uymuş.
Yani
Ya ben de yeni bir araba aldım ama iflas etme tehlikem var.
ne oldu söyle bir anlat.
Bu arabayı aldım, bir güzel kazıkladılar beni.
Kim onlar?
Ne bileyim bir iş şirketinin ismini de bilmiyorum. Öyle güzel kazığı soktular ki arabayı çaldım ama.
Komşu, dersen yol ortasında konuşmayalım. Size gidelim.
Aynen yol ortasında konuşmayalım, bize gidelim, bir şey bir şey olur.
Olur olur.
Dur bekle bir, ben arabayı çıkartayım. Sen yavaş yavaş geri ver. Çalıştırayım motoru, tamam çalıştırayım. Burada bana ceza koymadılar. Nasıl öyle bana burada ceza koymamışlar ki? Hadi çık.
Komşu o benim kapımdaydı. Bana kimse ceza.
Hadi tamam çık. Hoppa az kalsın kaza yapıyordum lan, az kalsın üzerine, üzerine doğru gidiyordum.
Hadi komşu.
Haydi hoppa. Hoppa.
Haydi komşu burada yavaş git de burada çoluk çocuk oluyor.
Ne yaptın?
Ee, arkadaşlar çekimlerimizde bir tane hata oldu. Telefonum aniden çökmeye başladı. Editöre de sorun. Zaten editörle beraber çekiyoruz bu videoyu.
Evet.
Ama vallahi çok birden donmaya başladı. Ben de şimdi çekim yaptığımız yere gidiyorum. Oraya vardığımda videoyu açacağım. Kapatamadım. O amına koyayım ya. Şimdi bizim eve şimdi bizim eve gidelim de bir çay kahve içelim. Hadi yürü komşu bas. Yavaşla. Buraya bir yere sokabilirsin arabayı komşu, sıkıntı olmaz. E komşu senin ailelik işleri nasıl gidiyor?
İyi gideyim.
Tım.
Seni kızdan gibi.
Komşu ne oldu? Niye işin çıktı? Gel bir çay kahve içelim.
Lazım gideyim.
İyi tamam hadi başka sefere çay kahve içeriz.
Abi
Bay bay.
Tamam hadi komşu.
Sıkıntı olmaz hadi çao.
Hadi.
Komşuyun da işi çıkmayaydı çok iyi olacaktı.
Tamam. Hadi.
Arkadaşlar videoyu burada bitirdik çünkü editörün acil bir işi çıktı. Editöre bir şeyler oldu. Acil bir işi çıktı, hemen çıkmak zorunda kaldık. Yoksa tam takırı beş dakikada daha beş dakikadan daha yukarı bir video yapı yapıyor olacaktım. Kusurumuza bakmayın, görüşürüz. Bay bay. Başlattım. Dur eve gideyim. Eve de gitmek lazım. Ha o ne lan, benim komşunun arabası değil mi o? Hurdalıktan, Volkswagen'den hurdalık. Dur bakayım. Drift attım ha, kaza yapacağız. Oo benim komşu da yavaşlıyor. O komşu ne oluyor?
İyidir, senden ne oluyor?
İyi, ben de şimdi eve doğru gideyim.
Gel kapı saylar çevir.
Hadi. Komşu biraz yavaş hayda, çok hızlı gidiyorsun.
Aa, buradan buradan.
Yolu şaşırttım komşu, az kalsın kaza yapacaktım. Bütün her şey dağılacak.
Kusura bakma komşu.
Sen basıyorsun, ben niye basıyorum anlamadım.
Ay.
Selim dur azıcık, dur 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 azıcık, dur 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 bekle.